Merkez İlçe Başkanım, basınımızın değerli mensupları. Öncelikle e, çıktığım bu yolda bana destek olan eşim, eşime, çocuklarıma, aile büyüklerime ve buraya gelip bana destek olan tüm dostlarıma, gelen gelemeyen tüm dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Tabii bu, bu seneki ilk konuşmamız. Biraz heyecanlıyız, ma- heyecanlıyım, biraz maruz görün. Ben Kepez'de doğdum, Kepez'de büyüdüm, Kepez'de yaşıyorum. Kepez'in sorunlarını yakından bilen ve takip eden biriyim. Kepez şehir olarak çok hızlı bir şekilde büyüdü. Ama belediyecilik olarak maalesef çok geride kaldı. Kepez gerçek anlamıyla Kepez'e layık, Kepez'e uygun bir şekilde yönetilemedi. Kepez hızlı büyürken plansız bir şekilde büyüdü ve bu plansız büyüme karşımıza bugün birçok sorunları ortaya çıkardı. Biz ekibimiz ve projelerimize hazırız. Kepez'i daha iyi yönetmek için, sorunları çözmek için geliyoruz. İnşallah otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinden sonra Kepez halkının takdirleriyle biz Kepez Belediye Başkanlığı'nı kazanacağız. Ve Kepez'i, Kepez'i hak ettiği bir şekilde yöneteceğiz. Biz buna tüm kalbimizle inanıyoruz. Sizlerin de inanmasını istiyorum. Son olarak bir şey daha söylemek istiyorum. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında AK Parti Kepez Belediyesi ile tanışacak ve bu yüzyılda Kepez Belediyesi kişilerin takip edildiği değil, yapılan işlerin ve yapılan yatırımların takip edildiği bir belediyecilik yöneticiliğine katı, e, kavuşacaktır. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.